Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumumu tanıtacağım. Hangi türlerini söyleyeceğim. İşte hangilerinin özellikleri nedir onları söyleyeceğim. Öyle. Bu gördüğünüz renkler tetra neon. Yani neon ama tetra hali. Bunlar gerçek neon. Bakın şurada hangisi? Şu. Şu normal gerçek neon. İçinde siyah çizgi var ya. Şunun. O parlıyor. Onun için ona neon deniliyor. Burada eski fanustan kalan Japonlar var. Öbürü nerede? Bak ikisi. Bunlar işte bunların bu neonlar hiçbir şey yaramıyor. Burada lepistesler var. En fazla doğuran balık türlerinden biri. Hatta şu hamile. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle. Öyle bir tane daha hamile var. Şurada. Şu arkasındaki siyahlıktan anlayabiliyorsunuz zaten hamile olup olmayacağını. Şurada çöpçüler vardı da iki tane vardı normalde. Bir tanesi öldü. Bir dakika, şuradan nasıl gösterebilirim size? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ha, gitti şimdi buradan. Nerede bu çöpçü? Şurada bakın arkadaşlar. Şu minnacık olan şey çöpçü. Camları falan temizliyor. Hatta size şöyle gösterebilirim. Öyle. Şuradan beni çok rahat görebiliyorsunuz. Zaten çok balığımız da yok yani. Normalde 31 tane vardı, ayıp olmasın ama 20 bugün dün bir tane çöpçü öldü. Ha, burada bir tane salyangozumuz var, onu söylemedim. O da temizleme işçisi. Su salyangozu. Şurada bak. Bu arada bu lepisteslerin şunlar bakın. Şu var ya arkadaşlar.
O leopar lepistes. Adı leopar. Buradan iki tane var bundan. Şu normal ama özel şey. Şurada bir tanecik olan bir şey var. Onu zar zor almıştım zaten. Oradaki adama zaten sipariş hazırlamıştı. Bu balıktan elinde yokmuş aslında ve bu bitmiş. Adamın hazırladığı şeyden aldım bana. Ondan da bir tane alabildim. Şu şeffaf, sadece kafası kırmızı ve çok güzel gözüküyor bence. Mesela şu an bu yumurta bırakabiliyor olabilir. Çünkü bu şerefsiz taşların arasına bırak. Şimdi burada black kum var. Aslında bunun orijinali değil bu. Orada aldığımız yerde yoktu. Pahalı diye oradan gelmemiş. Kilosu 450 lira mı ne galiba. O yüzden adam getirmemiş. Burada cabbarımız var. Burada böyle. Burada aslında benim kuşum vardı şurada. Ama geçen gün o da öldü. Bir de şurada güzel bir manzaramız var. Yani öyle. Akvaryum turu dedik, ev turu oldu ama. Şu pembe olan, şu giden pembe. O ölebilir. Çünkü yatıyor, duruyor. Böyle şu yeşil öyle. Bakın gidiyor bak. Bak ikisi durdu bak, duruyor. Bak bak. Salıyor kendini, geliyor geliyor. Yani yarısı öyle, bu neonların bazıları öyle oluyor ama bir de size neonları şöyle gösterebilirim. Bakın şöyle parlama özellikleri var. Öbürleri çok belli olmuyor ama böyle çok şey oluyor. Bir de karanlıkta siz şey yaparken ben de şu bir panjurları kapatayım, size çok güzel bir şekilde göstermek istiyorum çünkü. Kapatıyorum o yüzden böyle gösteriyorum, ayıp olmaz. Bunu ters taktım bilerek çünkü şuradaki gördüğünüz çiçek o su istiyor. Hani su dediğim ışık. Onun için ona doğru çevirdim şu kafasındaki şeyi. Bunun altında lamba var çünkü. Bunu bir kapattıktan sonra size iyice güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Şunu kapattık şöyle. Attık.
Kapatalım. Şimdi şöyle göstereyim. Ha, bahsettiğim çiçek de şu çiçek. Bunu neden tercih ettim derseniz, niye böyle dikmeli şey almadım? Bu aslında bitki şey kumu. Ama ben bunu tercih etmedim çünkü şu Japon balıkları işte fanustan kalmalar. Onlar yiyebiliyor bunları, kemirebiliyor yani bazı o şeyleri. Bu kalan olduğu için bunun yaprakları yiyemiyor. İşte öyle diyeyim. Ne tanıtabilirim? Ha, bu arada şunların ışığı RGB. Ay, kedi bağırıyor arkadaşlar. Bakın. Cabbar'ı kontrol ediyorum. Zız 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 zız. Arkadaşlar bu arada bak şunun şöyle bir özelliği var bakın. Bakın şimdi ben şuranın ışığını açayım. Şimdi ben küçük bir atacağım bakın. Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kulağım yanıyor. Şöyle. Gidiyor şu an. İşte öyle. Burada tipik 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 Cabbar. Mırlıyor şu an. Şu an üstüme gelme lan. Kameraya saldırıyor.
Böyle işte. Evimiz evcil hayvan evi. Öyle. Diyecek başka bir şey bilmiyorum. Var.